Başlayabiliriz.
Başlat bakayım. Şimdi bir hain bekliyoruz böyle ya. Herkes hazır mıdır? Heh, başladı. Abi kardeşim. Hep bir gariban arkadaşlar. Bu ne ya? Heh, bak bu sefer kolay bulduk. Güzel. Az önce biz burada mavi gördük ya. Mavi masum mu çıktı? Ben unuttum gitti ona. Bug'dan gördük ya. Aşağı gitti biri. Kahverengi gitti herhalde aşağı. Mavi çıktı. Evet, masum çıktı değil mi? Ulan oyun. Allah'tan unuttuk yani onu. O ne lan? Böcükle geziyor Osman. Ya şu an var ya tam öldürülmelik yerdeyim ya. Bence şu anda iki tane ceset var. Şu görevde yapıp gidip bakacağım ya kim ölmüş diye. Solda kimse de yok. Olaylar sağda dönüyor. Eyvah. Evet, kesin iki oy. Evet.
İki kişi ölmüş. Sadece gördüğüm için bastım. Infom yok.
Güzel güzel. Ben de şunu büyüteyim ya bir saniye. Ben de iki kişi ölmüştür diye tahmin ediyordum.
Tahmin mi bilmek mi bilmiyorum.
İki kişi öldürdü.
Ben maviyi en son laboratuvara girerken görmüştüm bu arada.
Mavi en son
Hatta siyah...
Beni mi?
Hayır, ölen maviyi. Bilemiyorum. Ben şöyle söyleyeyim. Siyah sağdaki reaktörü çözüyordu. Maviyle ben geldik baktık. Sonra ayrıldık. Siyah sola doğru gitti.
Hı hı.
Ben aşağı doğru gitmiştim. Mavi laboratuvara girmişti.
Aynen doğru.
Mavi laboratuvar kısmında ölmüş olabilir. Varsa laboratuvar.
Sen neredeydin Osman?
Ben de şey dedim, Vitals'taydım. Ya 3 kişi birlikte gördük.
En son yanımızdaydı evet. Aynen.
3 kişi birlikteydik.
İsimler ne? İsimler biraz söz orada gördüklerini.
Urfalı vardı, ben vardım. Zelmeister bir de Osman abi vardı. Biz üçümüz White'ınsaydık.
Mert sen zaten olayı açıkladın bize.
Ben sadece mavinin oraya girdiğini gördüm.
Tamam. Uğurcan?
Orada ne olduğunu bilmiyorum.
Biz seninle karşılaştık ya abi o ikinin aşağısında.
O ikinin aşağısında. Doğrudur, ben oradaydım. Ben çok şey yapamadım, dikkat edemedim de.
Evet.
Marco?
Ben sağ alttaydım. Üste doğru çıkıyordum. Hatta Öznur giriyordu oraya. O duş alma bölümüne. Onunla karşılaştık.
Son derece şüpheli.
Report geldi.
Sağ üstte gördü diyor.
Yani pek kimseyle aynen. Pek kimseyle karşılaşmadım ama yani kimse savunamayabilir beni şu an.
Anladım. Öznur sen sağ üstteydin herhalde.
Evet, ben o şey dürbün görevini yaptım işte.
Evet karşılaştım.
Ondan sonra bir dedim aşağı ineyim bakayım ki orada biri var mı ölü falan. Sonra Marco'yu gördüm zaten buton basıldı.
Orada maviyi gördün. <laughs> Onu kestin.
Aynen.
<laughs> Tamam.
Yok yok. Yok, ben masumum.
Şu an Öznur ve Marco şüpheli. Ben öyle düşünüyorum. Pas.
Ya ben niye yani şüpheli oldum birden?
Vallahi benim ceset sağ üstte dediniz değil mi? Siz en son sağ üstte gördük dediniz.
Ben abi şöyle söyleyeyim.
Sağ üstte ceset yoktu ki.
Cesedin orada olup olmadığını bilmiyorum ama Mavi'nin laboratuvara girdiğini gördüm 5-10 saniye önce.
Ben sağ üstte geçmedim yani.
Öyle söyleyeyim.
Tamam yazdık bunu.
Hmm.
Kahverengi bu arada ona göre de önlem alırsa.
Tamamdır. Kahverengiyle türkü yaz. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bizim görevler yine bitmek üzere. Birazcık şey yapabiliriz. Operasyon yapabiliriz arkadaşlar hainlere. Zaten 8 kişi, eyvahlar olsun. Eyvah. Şüpheli adamla yan yanayız ya. Mesela ben şuraya baksam. Şöyle. Burada yakalayabilir miyim? 2 dakika bekleyelim bakayım ya. Ne olur ne olmaz. Ceryanlar gitti. Kesin ceset var. Kesin. Suratıma da bir de hay de profesyonel. Allah Allah.
Ben yerlerinizi alabilir miyim?
Çok korktum, çok korktum.
Evet Zelmeister.
Ben şeydeyim. Sol altta vana görevinin hemen yanındaki odada.
Suat abi.
Ben sol üstteyim. Biri beyaz geldi herhalde. Elektriğini tam açarken suratıma kapıyı kapattı biri.
Aynen ben.
Urfalı.
Ben Communication'dan elektriğe doğru çıkıyordum yukarıya doğru.
Communication.
Doğru, ben gördüm onu.
Urfalı'yı ben de onaylayabilirim.
Tamam. Uğurcan.
Ben zaten Suat abi dedi ya şeye girmeye çalışıyorduk elektriğe.
Evet.
Tamam. Makro.
Ben Suat'la karşılaştım. Oradan sola ağacın oradaki görevi yapıyordum. Yine Öznur'la karşılaştım. Orada report geldi.
Öznur.
Ya ben çok korktum. Ben oksijen görevini yaptım. O sırada Marco geldi. Sonra ışıklar kapandı. Yukarıya doğru çıkarken elektrik kapıda kapanınca dedim herhalde Marco beni kesecek ama butona bastım.
Ya ben de aynı şeyi düşünüyorum bu arada. Bak Urcan, ben de Urcan'dan ufaktan şüphelendim. Tam gireceğim esnada kapattı. Vakit kazanmak için mi yapmak istedi diye düşündüm ya. Yani bilmiyorum.
Abi ben şimdi kill'i nerede bulduğumu söyleyeyim de ne yaptığımı söyleyeyim de.
Hı hı. Evet.
Ben oyun başladığında adminde sizin nerelere gittiğinize bakıyordum.
Hı hı.
Bayağı bir sol tarafında, hatta bir ara Weapons 3 kişi oldu sanırım. Sonra elektrik gitmeden önce Vitals'a bakayım dedim. Osman abinin ölü olduğunu gördüm. Sonra zaten elektrikler gitti. O şeyden, laboratuvarın önünden geçip elektriğe doğru gelecektim. Storage'ın arkasından Osman abinin cesedini gördüm. Benzin dolduruyordu herhalde.
Ölü neredeymiş?
Sağdaki şeye benzin dolduruyor.
Sağdaki
Reaktörün
He.
benzin. Oy, o zaman Uğurcan.
Bu arada abi bir dakika bir dakika.
Uğurcan sen ol.
Ben aşağıdan geldim. Beni Zilmester da gördü. Urfalı Baba da gördü.
Ben de gördüm, evet.
Biz üçümüz
O zaman benim.
Abi sen Suat abi bu arada sağ yukarıdan gelmiş olabilir yani.
beraber şeydedik, Weapons'taydık evet.
Hiç de şey yapma.
O <laughs> zaman suç bana kalıyor.
<laughs> Evet abi.
<laughs>
Suat abi böyle diyorsa kesinlikle suç atıyorsa kesinlikle imposter.
Ayda. <laughs> Ben bu arada
Sağ tarafta bir göründü ya.
bak ben size söyleyeyim, bak üzerime oynanıyor şu an ha, ben değilim.
Ne yapıyoruz?
Bak Uğurcan aşağıdan
Abi ya
Ya ben skip
geldiyse.
bir dakika.
vereceğim ama Suat abiden şüpheleniyorum.
Aşağıdan geldi mi iki kişi onaylıyor.
Tamam, Suat abi şüpheli o zaman.
Ya da self report. Ya
<laughs>
Hayır abi ben söyledim.
Suat abi ya Mert.
Allah Allah.
Ben Vitals'a baktım da ölüydü, o yüzden şey yaptım.
Bu arada kesin Suat abi.
Kahverengi Türkiyaz. Ben size söyleyeyim bak. Kahverengi de Türkiyaz yani. O beyaz aşağıdan geldiyse aşağıdaki ikili de iş var. Eyvah. Beni asacaklar bu arada. <laughs> Dur bakayım, bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Masum olduğumuzu kanıtlamamız için. 2, 4, 6, 7 kişiyiz. Beni keserlerse kendi zararlarına. Yani benden zaten şüpheleniyorlar kardeşim. Bir daha bakalım. Gene kimse ölmemiş. Güzel. Bir sağ alta git gel yapar mıyız? Sağ alta git gel yaparız bence ya. Hadi şuraya da bakayım ben bir. Oo. Üstte biri var. Eyvahlar olsun ya. Eyvahlar olsun. Ama mavi de burada. Siyah. O ben kim o? Bir dakika. Kahverengiyle siyah, tamam. Evet.
Aynen üçümüz oradaydık.
Yerleri alalım mı Öznur, yoksa söyleyeceğim bir şey var mı?
İlk önce bir yerleri alalım da.
Tamam.
Birinden şüpheleniyorum çünkü şu an.
Ben en sağ alttaydım. Ben Zelmeister en sağ alttaydım. Oradan sola giderken Suat abi ve şeyle karşılaştım. Sanırım Marco'ydu.
Evet, doğru.
Aynen üçümüz oradaydık.
Mert?
Bu arada bana mı ses gelmedi arkadaşım yoksa kesik kesik geliyordu da.
Aa, sen oyundan düştün.
Aa sen düştün.
Aynen.
Hayda.
Neyse abi kill'in yerini söyler herhalde. Söylesin yani. Abi
Söyleyebilir evet. Zaten haindi de.
ben laboratuvardan çıktım.
Evet.
Ben düştüm evet.
Elektriğe doğru gidiyordum. Öznur'un storage'dan çıktığını gördüm. Ben elektrik odasının kapısını açıyordum şu an.
Öznur cesetin yerini söylesene.
Şöyle söyleyeyim, şeyin oradaydı. İki tane ortada oda var ya, onun ortasındaydı. Oraya inerken de açık yeşili gördüm. Bunu diyebilirim sadece.
Tamam.
Ben yukarıdan. Abi ben yukarıdan geçiyordum. Elektrik odasının oradaydım. Yanlış hatırlıyorum.
Şimdi tamam. Ben bu arada bu altıda da astırsam direkt Marco ya da Öznur'da oy verirdim ki Öznur'a verecektim. Çünkü Marco'yu aşağıda gördük. Bence hain şu an öldü diyorum ben. Pas geçme taraftarıyım.
Pas mı geçelim? Abi
Ben de aynı.
Bence de.
Ben hain
ölmediyse,
Ama
değilim, benim üzerime oynanıyor.
abi ölmediyse. Bir dakika, bir dakika.
ölmediyse Mert seni asacağız o zaman. <laughs>
Abi benim olayla ilgim yok. Laboratuvardan elektrik kapısı kapalıydı hatta. Elektrik kapısını açıyordum. Öznur'un storage'dan çıktığını gördüm. Ben aşağıdan gelmedim, yukarıdan geldim.
Ben de kimseyi görmedim orada ya. Gelirken.
Yani siz ne yaptınız?
Şimdi ne yaptık? Pas mı geçtik?
Skip mi geçtiniz?
Vallahi
Ben pas geçtim.
Ben pas verdim.
pas verdi. Ben bak size bir sonra diğer haini verdim bak.
Ben de pas verdim.
Ben size diğer hain.
Suat abi bir şey söyleyeceğim. Sen geçen el şüpheliydin de bu el sana niye güveniyoruz?
Evet.
Biz pas veriyoruz. Sen hainsen 2 kile gidiyoruz şimdi Öznur da hain değilse. Bence sen Abi sen bence Öznur'un hain olmadığını biliyorsun.
Sen bana güven.
Pas verdirdin, şimdi kazanacaksın oyunu.
Kardeşim sen bana güven ya. Ben oyunu taşıyacağım. Bana güven.
Bana kim oy verdi ya?
Ama <laughs> doğru endişe bu arada.
Korkuyorum.
Allah Allah. Bence Öznur haindi bu arada ya. Ben normalde Öznur'a verecektim zaten. O yüzden şey yapmadım. Astırtma taraftarı olmadım yani. Değilse de kaybettik zaten arkadaşlar. Allah Allah. Ulan kaç saniyesi var bunun? Ha 40 saniye daha çok var ya, yetişiriz. Biri kesin öldü. Hain tek.
Niye kimse sağ tarafa gitmiyor?
Abi hiç belli etmedi.
Marco kaç kill aldın Marco?
Tam düşündüğüm gibi ya.
Vallahi
Ben bir 6 kill aldım herhalde.
Mert tek taşıdı herhalde ya.
Vallahi ben dedim Mert self reporttur diye.
Ben 1 mi 2 mi ne aldım? 1 aldım herhalde.
Şunu söyleyeyim.
Aa.
Ben miymişim impostorsa?
Ama ben kimseyle karşılaşmadım ya.
Allah Allah.
Sürekli
Yaklaştım ama ya haine.
Suat'ın rengi.